Ben Damla Kudalak, Mimar Sinan Ortaokulu'nda 6. sınıf öğrencisiyim, 11 yaşındayım. Mimar Sinan Mahallesi'nde oturuyorum. Burada genellikle çocuklarla alakalı kitaplar oluyor. Ben buraya genellikle kitap okumaya ya da ders çalışmaya geliyorum, ödevlerimi yapmaya geliyorum. Arkadaşlarımla gelip burada beraber birbirimize yardım ederek ödevlerimizi yapıyoruz. Ders çalışıyoruz, sınavlarımıza çalışıyoruz. Burası benim evime yakın olduğu için sadece buraya gelebiliyorum kütüphane olarak. Genellikle günümün çoğunu derslerimi çalışmak için burada geçiriyorum. Başka çalışacak bir yerim olmadığı için arkadaşlarımla gelip burada beraber çalışıyoruz. Çok fazla kitap var, yani aradığımızı bulabiliyoruz. Genellikle buradaki öğretmenlerimiz bize yardım edebiliyorlar. Bu kütüphaneyi yaptığı için Gebze Belediyesi'ne teşekkür ederiz.